Merhaba arkadaşlar, mutlu haftalar diliyorum sizlere. Sizler için yine yeni bir haftada, yeni bir günde, yine yeni bir kahve falıyla bu videomuzda buluştuk. İzleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım ama tabii ki bugün burçları da tamamlıyorum. En son Koç burcu kalmıştı. Tersten başladığım için maalesef bu ay için koçlar sona kaldı ama koçu da bakarak tamamlıyorum. Burcunuz koçsa akşam Koç burcunun Kasım ayı kahve falını yorumlayacağım. Kaçırmayın. Ayrıca burcunuzun falını izlemediyseniz Balık burcundan Koç'a kadar, Koç hariç hepsini yorumladım. Koç da bugün gelecek zaten. Hepsini baktım. Bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. Burcunuzun falını izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Ayrıca Kasım ayı tarot açılımlarını da yapmıştım. İzlemediyseniz eğer oynatma listelerinden onu da bulup izleyebilirsiniz. Ve ayrıca ilk kez karşılaşıyorsanız da burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Ayrıca burçları tamamladıktan sonra aşk açılımlarına da başlayacağım. Muhtemelen birkaç gün içerisinde başlamış olurum arkadaşlar aşk açılımlarına da. Bir bilgi vermek istedim bu konuyla ilgili de. Sizler de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de lütfen videolarımı en azından yorum yapamasanız dahi like atarsanız, beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yorum yapmanız da aslında benim için önemli. En azından bir kalp koyabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden sürekli hatırlatma yapıyorum arkadaşlar. Ve şöyle hemen açalım artık fincanınızı. Evet. Bu arada üyelere özel bir kahve falı da yorumlamıştım. Akşam paylaştım arkadaşlar. Üye olanlar, katıl butonuna tıklayanlar, izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Onun da hatırlatmasını yapayım. Bu arada belirtmişken söyleyeyim. Katıl butonunu aktif etmiştim biliyorsunuz. Yani katıl butonuna tıkladığınızda ayrıca herkese açık videolarımın haricinde sadece üyelere özel videolarda paylaşıyorum. Bunu da bir hatırlatmasını yapayım ve şöyle hemen fincanınıza geçelim. Evet, tertemiz bir kapı açılmış. Şunu gördünüz mü? Ama bayağı afilli bir kapı arkadaşlar. Hani beklediğiniz bir şey. Yani mesela iş arıyorsanız, ben <laughs> benzer örnekler veriyorum. İş teklifi ama öyle herhangi bir yer değil. Esas girmek istediğiniz, büyük hedefiniz olan bir yerle alakalı. Böyle bir şey olabilir. Ben örnek olarak veriyorum ama beklediğiniz bir şey size gelecek. Ayağınıza gelecek. Fırsat, teklif ya da nihayet diyeceğiniz bir durum olacak arkadaşlar. Bununla ilgili de sanıyorum bir 15 güne kadar olacak. Yani 1 ve 5 rakamları çünkü yan yana. Bunu da 15 gün içerisinde olacağını anlıyorum. Böyle bir durum, evet. İnatlaşma olabilir arkadaşlar. Bakın bir boynuz gibi biriniz burada, biriniz burada. Bir kişiyle böyle inatlaşmadan doğan bir soğukluk, mesafe ya da aranızdaki o samimiyetin zedelenmesi gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Aslında çok uzun sürmeyecek ama hani bazı şeyler uzun sürmese bile o ilk anda daha yoğun yaşanır ya. Sanıyorum böyle bir şey arkadaşlar.
Ve şöyle bir şey var. Birinin patavatsızca bir sözü sizi birazcık kızdırabilir. Ya bu laf burada söylenmezdi. Yani ne böyle boş boş konuşuyor diyerek bir canınızı sıkabilir. Bakın şurada karşılıklı bir kadın bir erkek var, görüyor musunuz? Tabii ki bir kadın bir erkek olması illaki aşk anlamında değil. Fakat bir kadınla bir erkeğin karşılaşması veya görüşmesi aydınlık ve temiz bir şekilde görünüyor. Bunu yaşayacaksınız. Dediğim gibi aşk olması gerekmiyor ama hani karşı cins biri bunu söylüyor yakın bir zamanda. Böyle bir durum olabilir veya biriyle flörtleşiyorsanız bir buluşma gerçekleşebilir diyebilirim. Adında ya da soyadında Y harfi olan Yozgat'ın Y'si bir kişi size güzel bir gelişmeden bahsedecek. Yani anlatacağı şeyler yüzünüzü güldürecek, sizi mutlu edecek. Hani doğrudan belki bir müjde paylaşmayacaktır ama güzel şeylerden bahsetmesi, modunuzu değiştirmesi açısından önemli olacak. Bunu belirteyim. Kocaman bir kaplumbağa. Yani o kadar aslında sizin için önemli olan bir iş o kadar yavaş ilerliyor ki hani bunu böyle kafaya takabilirsiniz belki. Bilmiyorum nedir ama çok böyle hızlanmasını istediğiniz bir şey ama bir süre daha böyle yavaş ilerleyebilir. Şu önümüzdeki 10 gün birazcık daha gözlemci olmak sizin yararınıza olur arkadaşlar. Çünkü göstermelik iyilikler yapılacak gibi. Yani ileride işim düşerse diyen birisi mesela. Yani bir şey istemek için yer yapması gibi, anlatabiliyor muyum? Sanki böyle biraz daha tamam iyilik yapacak ama şey değil yani tamamen sizi düşünerek değil. Bunlara karşı da hazırlıklı olun diyeyim. Fark edin yani en azından. Evet, birkaç yerde böyle sanki bir bayrak asılmış gibi. Yani bir zaferden bahseder. Bayrağın asılması bir zaferdir arkadaşlar. Sizin adınıza evet elde ettim, istedim, yola getirdim, arzuladım, oldu dediğiniz bir şey gerçekleşiyor. Hatta birden fazla, yani birbirine bağlı şeyler, bundan bahsediyor arkadaşlar. Bir 8 vadeden bahsetmiş. 8 gün içerisinde olabilir veya da ayın içerisinde 8 rakamı geçen günlerinde yaşayabilirsiniz. Evet, bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Zaman zaman farkında olmadan yanlış ilişkiler kuruyor veya yanlış olduğunu fark ettiğiniz halde sürdürüyor olabilir misiniz acaba bazı ilişkileri? Çünkü böyle bir şey var. Yani belki yalnız kalmamak için olsun diye veya mış gibi falan yapmak. Yani böyle bir şey. Yani mesela biliyor musun, baktığınız zaman ya şu arkadaşımı çok da sevmiyorum ama görüşüyorum mesela. Sevmiyorsan neden görüşüyorsun? İşte orada bir sebebiniz var aslında. Yani ne bileyim, iyi insan. Yani tamam bazı konularda kafamız uyuşmuyor ama hani olur da bir gün gerekir. Çevremde insan olsun. Hani gerek yok yani, anlatabiliyor muyum? Yani sizin bileceğiniz bir şey ama size pek de bir katkısı olmadığını görüyorum açıkçası.
Evet, zihniniz bir yine negatif bombardımanına tutuluyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, siz savmak istedikçe tekrar geliyor. Yani sanki bir taraftan da böyle bir rüzgar gülü dönüyor gibi. Yani böyle şöyle savuşturmaya çalışıyorsunuz o negatif enerjiyi ama yani sağınıza solunuza, yani şunu düşünün. Benim para sıkıntım mı var? Ben bu para sıkıntısını düşünmek istemiyorum. Fakat benim çevremde bulunan herkesin parayla ilgili bir sıkıntısı varsa, her gün para, ekonomi muhabbeti yapılıyorsa, eve gelip televizyonu açtığımda işte yok market fiyatlarından bahsediyorsa ben kurtulamam ki bundan. Benim aklıma illaki gelir. İşte bunun gibi bir şey olabilir sanıyorum. Çevre etkisinden dolayı da bu negatifliğe maruz kalmak diyeyim. Ama burada önemli olan şey şu, o negatifliğin kaynağı siz değilsiniz. Çevreniz, çevrenizdeki insanlar. Yani haliyle bundan kurtulmanız daha kolay aslında. Çevreyi değiştirmek, kendi bulunduğunuz yerleri değiştirmek sizin açınızdan en azından faydalı olabilir. Evet, uyumakla ilgili bir sıkıntınız mı var arkadaşlar? Yani çok mu uyuyorsunuz yoksa hiç mi uyuyamıyorsunuz? Bir şey var çünkü. Yani tamam, iki zıt durumdan bahsediyorum ama benzer bir kaynağı var. Şimdi Freud'un bir sözü vardı. Çok uyumak kaçmaktır, uyuyamamaksa yakalanmak diye. Daha önce söylemiş olabilirim belki bu sözü çünkü çok sevdiğim bir sözüdür. Bir şeyler anlatıyor. Yani diyor ki çok uyuyorsanız evet bir şeylerden kaçıyorsunuz. Siz bir şeyleri düşünmemek için kendinizi sürekli uyuyorsunuz. Çok uyuyorsunuz. Hani bir şeye üzüldüğünüzde, ağladığınızda vesaire de yattığınızı düşünün. Budur. Uyuyamıyorsanız eğer evet artık sorunu bulmuşsunuz. Sürekli kafanız oraya takılıyor. Bilmiyorum ama bir şeyden dolayı uykunuzla ilgili bir durum var. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Uykunuza yansımış. Orada o problemi çözmeniz. Kaçıyorsanız kaçmamanız. Kaçmıyorsanız da dediğim gibi çözmeniz lazım onu. Ki o uyku düzeniniz tekrar oluşabilsin. Evet. Temiz bir cevap mı bekliyorsunuz birinden, böyle hani bir güzel, aydınlık, olumlu bir şey gelsin de ben ona göre hareket edeyim diye. Bunun yakın bir zamanda geleceğini söylüyor. Net bir tarih çıkmamış ama arkadaşlar hani yani bir hafta 10 gün diyelim. Çok çünkü bir vakti yok. Çok da uzun bir süresi yok diyoruz ve şöyle bir de tabağımıza geçiyoruz. Evet. Evet, birisi bir şey anlatıyor ama eliyle de böyle sus yapıyor sanki. Yani size gizli, daha gizli kalmasını istediği bir sırrı verebilir. Kendi sırrı olabilir veya çevreden daha dedikodumsu bir şey de olabilir, bilmiyorum ama yakın bir zamanda böyle bir şey duyabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar büyük bir kısmet var aslında. Siz bir yerden para mı bekliyorsunuz?
Bir altılı vadeden bahsetmiş. 6 gün 6 hafta, ayın 6'sı 16'sı 26'sı. Yani böyle daha şey gibi toplu bir para sanki bekleniyor. Hayır, beklenmiyorsa da olacak yani, gelecek, bilmiyorum. Bir anda da ortaya çıkabilir. Yani şu size doğrudan gelmeyecektir de eşiniz bekliyordur mesela. Böyle de olabilir. Kendi özelinizde yorumlayabilirsiniz ama bir şey var. Bir de yine paradan bahsedeceğim. Burada risk alıp almama konusunda kararsız kalabilirsiniz. Maddi açıdan sanıyorum arkadaşlar böyle bir şey yaşanacak. Yani bir fırsat var demek ki. Değerlendirsem mi, değerlendirmesem mi? Değer mi bu riski almaya gibi, bilemiyorum. Tabii ki burada illaki sizin eksileri artıları göz önünde bulundurarak harekete geçmeniz lazım. Ama bir şey var burada yani net bir şekilde sizi ikileme götürecek. Evet. Hane içinde birazcık canınızı sıkan şey şu. Bir şeyler mi bozuluyor evde ya da bir şeyler mi eskiyor? Hani masraf çıkmasını istiyorsunuz ya da uğraşmak istemiyorsunuz. Yani illa parasal bir neden olmak zorunda değil arkadaşlar. Yani duvarların boyası çıkmış. Kim boyatacak şimdi mesela? Hani bunlarla uğraşmak istemediğiniz için de bunlar canınızı sıkıyor olabilir ama sanıyorum böyle bir şeyler çıkacak yani. Bir şeyler var. Belki de erteliyorsunuz. Bayağıdır var. Yani işte şunun yaptırılması lazım ama bakalım erteledik işte. Ne zamana kadar dayanabilirsek artık gibi bir durum. Bir de gözyaşınız akıyor. Gözyaşı aslında burada rahatlamayı ifade ediyor. Yani duygularınızı dışarı atabiliyorsunuz arkadaşlar. Duygularınızı yaşayacaksınız ve o bir süre biriktirdiğiniz şeylerin dışa vurumuyla minik de olsa bir rahatlama gelecek, onu söyleyeyim. Hani ağlayamamak bir sorun çünkü. Ağlamanız gerekmiyor bu arada. Herkes farklı şekillerde yaşayabilir duygusunu ama hani o duyguyu bir şekilde dışarı atmak diyebilirim. Evet, bir dostunuzla problem mi yaşamıştınız arkadaşlar? Çünkü burada bir köpek var ama mahcubiyet duruşu. Yani aynen böyle bir şey. Hani sanki size karşı kalbinizi kıracak bir şey mi yaptı ya da belki hani insan sevdiğine alınırmış. Böyle bir şey mi oldu bilmiyorum ama hani gönlünüzü alacak gibi görünüyor ya da pişman gibi, yani öyle bir duruşu var. Bir de adında ya da soyadında E harfi olan birinden bir şey mi bekliyorsunuz? Bir adım, bir cevap, bir haber bilmiyorum ama gelecek. Kocaman bir E çıkmış çünkü. Bir vadesi var. Bir haftaya kadar sanıyorum gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir şey var. Evet. Bakın ara ara da duygulanmalar geliyor. Bir de fikirleriniz de değişiyor bu arada, onu da söyleyeyim. Yani fikirlerinizin stabil kalmadığı bir dönemdesiniz. Hani şöyle düşünüp bir gün sonrayı bırakın, hatta aynı gün içerisinde bir yarım saat sonra bile farklı düşünebilirsiniz. Bunu söylüyor aslında.
Evet. Hane içinde ya şöyle sanki bir misafir ağırlamak ama misafirin sıkıntısı getirmesi. Yani şöyle söyleyeyim, iki ihtimal vardır. Ya misafirliğe gelen birinin bir nazar etkisi, negatif etkisi olabilir. Veya misafirliğe gelen birden fazla kişi var sanıyorum. Bu arada bir kişi değil de hani aralarından birinin nazarı değebilir dedim. Dertli, sıkıntılı olması ve çok fazla negatif enerji boşaltması olabilir hane içinde. Hani bir süreliğine böyle bir negatif hissedilebilir. Evet arkadaşlar, bir erkeğin çok istediği bir şey olacak. Ya çok böyle erkek ayakkabısı çıkmış, sivri burunlu böyle kundura gibi duruyor. Şimdi beni izleyen erkekse evet sizin hayatınızda olacaktır muhtemelen çok istediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi gibi. Ama beni izleyen bir kadınsa hayatınızdaki erkek olabilir veya işte ailenizdeki bir erkek gibi size yakın olan, sizinle yakın ilişkide olan bir erkeğin hayatında olabilecek güzel bir gelişmeye bahsediyor arkadaşlar. En geç 2 haftaya kadar böyle bir şey olacak inşallah. Bunu görüyoruz. Evet. Hayatınıza yeni birisi girebilir. Özellikle hayatınızda birisi yoksa sevgili olarak girebilir ama hayatınızda birisi varsa ya da hani illa aşk anlamında da olması gerekmez. Arkadaş, dost, tanıdık yani ama bir yakın ilişki kurmak, samimiyet gibi bir durumdan bahsediyorum. Öyle alelade değil yani. Böyle bir durum olacak. Arkadaşlar istemsiz bir şekilde kan bağınız olan kişilerin bir negatif etkisi var ya. Bu ara bir şey mi var acaba? Aile bir sorun veya akrabalarınız içerisinde olabilir belki kan bağınız bulunan. Bilmiyorum ama hani bir şey var, onlardan bir negatif etki alıyorsunuz sanki. Mümkün olduğunca başka şeylerle ilgilenmek, en azından bu ara kendinize belki yeni hobiler edinmek veya var olan hobilerinize daha fazla vakit ayırmak, kendinizi size iyi hissettirecek şeylere vakit ayırmak sizin açınızdan daha iyi olabilir açıkçası. Evet, bir de bir kişiye dair düşünceleriniz bir anda tam tersine dönebilir. Yani 180 derece tamamen bambaşka biri. Ben nasıl böyle olduğunu düşündüm, hayret dediğiniz bir durum olabilir. Yani illaki kötü anlamda değil ama bambaşka birini tanımak. Yani çok sessiz, sakin sandığınız bir insanı mesela çok konuşkan, geveze birisi çıkması da olabilir. Hani bu kötü mü? Hayır, kötü gibi bir durum değil ama sizin sandığınızın tam tersi, yani 180 derece farklısı gibi. Hani böyle bir şey olabilir. Son olarak bunu söylemiş diyelim ve bugün de falınızı burada tamamlıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla video için takipte kalmak için ayrıca katıl butonuna tıklayarak üye de olabilirsiniz. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.